Merhaba, ben Enes. Son dönemde kulaklıklar kadar olmasa da akıllı saat çeşitliliği de epey arttı ve ben de epey fazla akıllı saat inceledim. Haklı olarak siz de hangi saati almanız gerektiği konusunda kararsız kalıyorsunuz. Bu videoda ben olsam her bütçe aralığında hangi saati alırdım, nedenleriyle birlikte ona bakacağız. Tüm ürünlerin satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Videoyu burada gördüğünüz bütçe aralıklarına göre böldüm. Direkt merak ettiğiniz kısma gidebilirsiniz. Eğer ki video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İlk olarak seçime başlamadan önce çoğu kişi bazen bileklik ile saat arasında kalabiliyor. Burada ilk seçimi yapmanız gerekiyor. Yani kolunuzda bir saat mi görmek istiyorsunuz yoksa bir ince bileklik mi görmek istiyorsunuz veya melez tasarım, yani ikisinin arasında olan bir tasarımda saat mi görmek istiyorsunuz? Bunun kararını verirseniz eğer daha net bir şekilde model seçiminiz daha kolaylaşacaktır. Ben bu videoda hem saat görmek isteyen, hem bileklik görmek isteyen, hem de melez tasarımda görmek isteyen bir kişinin yerine koyup kendimi o şekilde seçeceğim bütçe aralıklarına göre. İlk olarak 500 TL altından başlayalım. Burada Halio'nun LS05 modeli yakın süre içerisinde 325 TL, 350 TL civarında satılıyordu. Bir miktar daha artmış fiyatı. Ancak hani 500 TL bir bütçem olsaydı ne kadar çıkalı yaklaşık olarak 2 sene olsa da epey güncelleme aldı LS05 modeli ve bence 500 TL altı için tercih edilebilecek bir model. Eğer bir miktar daha bütçenizi arttırabilirseniz burada LS05S modeli de tercih edilebilir. Yani burada ben ikisi arasında kalıp yani bütçeyi biraz daha arttırıp eğer fiyat farkı azsa LS05S modelini alırdım. Gene detaylı karşılaştırmaları da kanalda mevcut. Burada CDU'nun bir saati var. Yani alınabilecek bir saat olarak. Bununla yine LS05 modelini karşılaştırdım. Benim tercihim burada. Yani bütçe biraz daha eğer 300 TL bandındaysa LS05 biraz daha arttırabiliyorsam da LS05S modelini tercih ederdim. Yine burada bazı kişiler retro görünümlü bir saatte tercih edebilir. Açıkçası yani bu saati de ben çok fazla kullanıyorum. Amazfit Retro modeli basit tarzda bildirimleri gösterebiliyor. Adım sayar kısmı yine mevcut. Bu saatte tercih edilebilir. Eğer retro görünümlü bir kare tasarım isteseydim de 500 TL altı için bu saati alırdım. 500 TL altı için bileklik almak isteseydim de burada Mi Band 5 modeli var. Amazfit 5 modeli var ve Mi Band 6 modeli var. Galaxy Fit 2 modeli de var. Mi Band 5 ile detaylı karşılaştırmasını yapmıştım. Ancak Fit 2'nin fiyatı uçmuş. Epey fazla artmış. Burada Mi Band 7'nin çıkmasına açıkçası oldukça az bir zaman kaldı. Yani video yayınladığım tarih itibariyle yaklaşık olarak 2 ay içerisinde veya 1,5 ay içerisinde piyasaya çıkacak. Yani aceleniz yoksa Mi Band 7'yi bekleyebilirsiniz. Tabii ki Mi Band 7 de yaklaşık olarak tahminim bir 600 ile 700 TL bandında çıkacaktır iyi ihtimalle. Eğer almanız gerekiyorsa burada Mi Band 6 modelini tercih edebilirsiniz. Burada kampanyalarla birlikte yaklaşık olarak 450 TL civarında alınabiliyor. Biraz daha bütçem azsa da burada Mi Band 5 yerine Amazfit Band 5 modelini tercih ederdim. Yine bu 3 modelin de karşılaştırması mevcut kanalda. Bu da Mi Band 6 özelliklerini Mi Band 5 kasasında veren bir model. Çoğu kişide bu modelden çok haberi yok Amazfit Band 5 modelinin. Yani bu modeli tercih ederdim eğer bütçem kısıtlı olsaydı Amazfit Band 5 modelini. Genel olarak 500 TL maalesef bu kadardı. Yani çok fazla bir seçenek yok.
Burada 500 TL ve 1000 TL arasında akıllı saatle bileklik arasında melez bir cihaz tercih edecek olsaydım Honor'un Band 6 modelini tercih ederdim. Hatta bu model yakın dönem içerisinde çok sık bir şekilde 450-500 TL bandı arasına düştü. Ben de indirim fırsat ve kuponları paylaştım. Telegram kanalında çok fazla sayıda bu saati paylaştım. Bu saatle Huawei'nin Band 6 modeli birebir de aynı tasarım açısından ve özellik açısından. Yazılım açısından Band 6 modeli bir miktar geriydi ancak bu da yazılım güncellemesini aldı ve şu an spor modu da, yüksek sayıdaki spor modu da Band 6 modeline eklendi. Yani fiyat farkı azsa eğer burada Huawei Band 6'da alabilirsiniz ancak Huawei Band 6 650'den çok fazla düşmedi fiyatı. Ancak Honor'un fiyatı 450 bandına çok sık düştü. Bence burada melez cihaz açısından bu modeli alırdım, Honor Band 6 modelini. Açıkçası aslında benim gönlümde yatan Xiaomi'nin Redmi Band Pro modeli var. Mi Band 7 tasarımının da buna çok benzeyeceğini düşünüyorum. Bu saat bir miktar pahalı açıkçası. Şöyle bir 600 TL bandına satılsaydı direkt bu saati tercih ederdim. Bunda devamlı açık ekran özelliği de bulunuyor. Burada yine yakın dönemde incelemesini yaptım. Xiaomi'nin Redmi Watch 2 Lite modeli var. Bunun eski modeliyle arasında yani aşırı bir iyileştirme yok ancak fiyat farkı azsa ve kare tasarım bir saat alacak olsaydım da eğer burada bu modeli tercih ederdim. Bunun artısı olarak ekran biraz daha büyüdü ve GPS özelliği bulunuyor diğer modellere kıyasla. Benim gönlümde yatan aslında bu model ancak dediğim gibi bu modelin de fiyatı bir miktar açıkçası şu an biraz pahalı gibi. Yani şöyle 600 TL bandında olsaydı çok hoş olurdu bu model. Bu fiyat bandında da devamlı açık ekran özelliği olan tek saat bu neredeyse. Eğer 500 TL ile 1000 TL arasında bir saat alacak olsaydım da burada Hailo'nun RS3 yani LS04 modeli, bu model geldi, RT2 modeli. Amazfit'in GTR2 modeli, Mibro'nun X1 modeli yurt dışı tercih açısından yine Mibro'nun X1 modeli burada da satılıyor. Ve Amazfit'in de Verge Lite 2 modeli var. Epey fazla model var gördüğünüz gibi. Yani bunların aslında hepsi alınabilir. Güzel modeller. Yani benim tavsiye ettiğim modeller bunlar. Burada Amazfit Large 2 modeli en donanımlı saat denebilir. Özellikle GPS özelliği de bulunuyor bu saatte. Ancak çıkalı neredeyse 3-3,5 yıl oldu. Bunun ben Lite olmayan versiyonunu inceledim. Onda telefon görüşme özelliği de bulunuyordu. Lite modelinde müzik yükleme özelliği ve telefonla görüşme hariç birebir aynı. Son dönemde incelemesini yaptım. Mibro Lite modeli çok güzeldi maalesef. Onda stokları bitti. 570 ile 600 TL civarında bir fiyatı bulunuyordu. Tekrar gelirse o fiyatlardan saati alırdım. Yani burada Mibro almasaydım da fiyatıyla birlikte bu AMOLED ekranlı RS3 modelini tercih ederdim. Yine Amazfit'in GTR modelini değerlendirebilirdim. Bu da yaklaşık olarak 3 yıl oldu çıkalı piyasaya. Ancak beğenilen bir model bu da GTR modeli. Evet, 1000 ile 2000 TL arasına gelseydim eğer 1000 ile 1500 TL aralığında bir akıllı saat alma niyetim olsaydı burada Xiaomi'nin Mi Watch akıllı saatini tercih ederdim. Yine burada 1500 ile 2000 TL arasında çıksaydım da burada Huawei'nin GT2 modeli veya Honor'un Magic 2 modeli arasında git gel yapardım. Magic 2 modelini inceledim. Huawei modeliyle birebir aynı. Bu arada Magic modeline güncelleme gelmiyor diye yazan yorumlar vardı. Ben güncellemeleri aldım ve birebir aynı şu an GT2 modeliyle. Tabii ki burada fiyat farkı azsa eğer şu an mesela çok fazla gözükmüyor. Yaklaşık olarak bir 100 TL'nin altında bir fiyat farkı var. Burada Huawei'nin Watch 2 modelini almanız daha doğru bir tercih olabilir. Bu akıllı saatlerde telefonla görüşme özelliği, kulaklık bağlayıp müzik dinleme gibi ekstra özellikler de bulunuyor. Ya bu fiyat bandında benim tercihim bu olurdu. Yani biraz daha böyle sert görünümlü bir saat almak isteseydim de eğer Devamlı açık ekran özelliği bulunan Amazfit'in T-Rex Pro modelini tercih ederdim. Burada biraz daha minimalist bir tasarımda bir saat almak isteseydim Amazfit'in GTR 2E modelini tercih ederdim. Bu saatte yaklaşık olarak 1400-1500 TL'lerine satılıyordu ancak şu an itibariyle bir miktar artmış. Yani bu fiyatlar bu saat için biraz daha fazla denebilir. Dediğim fiyatları yakalarsanız ve minimalist tasarımda bir saat bakıyorsanız eğer, yani bu saati tercih ederdim o tarz bir beklentim olsaydı. 1000 ile 2000 TL arasında melez tasarımda, yani hem akıllı saat hem de bileklik arasında bir tasarımda tercih edecek olsaydım da burada Huawei'nin Watch Fit modelini tercih ederdim. Bunun da incelemesi var kanalda. Yine bu modelin kadınlar için daha minik bir versiyonu daha bulunuyor. Bu modelde oldukça şık ve güzel bir model. Yine melez tasarım açısından bu modelde tercih edilebilir. Bu arada ekstra Huawei'nin Watch Fit modelinde bir GPS ve devamlı açık ekran özelliği de bulunuyor. Burada 1000 ve 2000 TL arasında yine melez cihazlar arasında şu an kolumda da gördüğünüz ve son dönemde incelemesini yaptım. Beğendiğim bir saat olarak Haylou'nun RS4 Plus modelini tercih edebilirdim. Bu saat şu an itibariyle Türkiye'de satılmıyor. AliExpress üzerinden bu fiyata ekstra vergiler dahil oluyor. Sepette 1000 TL civarında bu saati alabiliyorsunuz. Açıkçası malzeme kalitesi açısından yani Türkiye'de satılsa 1500'ün üzerinde satılacağını düşünüyorum bu saatin. Bu saati tercih ederdim eğer yurt dışı alma imkanım olsaydı. Yine aynı fiyat aralığında kare tasarımda bir saat tercih edecek olsaydım da Amazfit'in GT2 modelini tercih ederdim. Bu modelde de devamlı açık ekran özelliği mevcut. Oldukça da kibar bir model. Evet, 2000 TL ve üzerine çıktığımız zaman burada biraz daha kullandığım telefonun modeline göre bir tercih yapardım. Yani daha çok ekosistem ürünlerine yönelmek daha mantıklı oluyor saatlerdeki maksimum tüm özellikleri kullanabilmek açısından. Burada Huawei'nin GT3 modeli, Samsung'un Galaxy Watch 4 modeli, Amazfit GTR 3 ve Apple kullansaydım da Apple'ın SE modelini tercih ederdim açıkçası. iPhone kullansam da bu modeli almayabilirdim. Yakın süre içerisinde, yani Eylül 2022'de SE'nin de yeni versiyonu çıkarılacağı yönünde bilgiler mevcut. Yani burada bu modeli almak yerine eğer bir saat almayı düşünüyorsam Huawei'nin GT3 modelini tercih ederdim açıkçası 2000 TL ve üzerinde. Burada Huawei pil performansıyla öne çıkıyor. Samsung saatler de oldukça güzel ancak pilleri bir miktar daha kısa süre içerisinde bitiyor ve diğer özelliklerini farklı işletim sistemini sunan telefonlarda maksimum seviyede kullanamıyoruz Huawei GT3 kadar. Yani GT3'ün neredeyse çoğu özelliğini iPhone'da dahi kullanabiliyorsunuz. Yani 2000 TL üzeri için bence oldukça başarılı. Bunun da Runner olarak bir modeli daha bulunuyor. Eğer spor amacıyla biraz daha kullanacaksanız burada gördüğünüz Runner modelini de tercih edebilirsiniz. Açıkçası yani bir akıllı saate 7000 TL vermek, yani Apple Watch 7. nesilden bahsediyorum, benim çok mantıklı gelmiyor. Şarjları da maksimum bir gün gittiği için fiyat konusunda hiçbir şekilde bütçenizde bir sıkıntı yoksa tabii ki alabilirsiniz. Ancak bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Yine Apple Watch'un çakmaları satılıyor uygun fiyatlı olarak. Onları da kesinlikle almanızı önermiyorum. Akıllı saatte özellikle daha fazla sağlığımızı da takip ettiği için daha tutarlı sonuçlar vermesi bizim için oldukça önemli. Genel olarak neredeyse tüm fiyat aralıklarında bir model seçtim. Yine aklınıza takılan soruları yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Tüm ürünlerin satın alma linki de açıklamalar kısmında mevcut. O linkler üzerinden alırsanız da objektif ve tarafsız incelemeler yapmamda bana destek olmuş olursunuz. Siz hangi modeli tercih ederdiniz? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Yine buradan kanalımdaki akıllı saat incelemelerine göz atabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.